Merhaba canım arkadaşlarım. Aylo Kids kanalıma hoş geldiniz. Bugün güneş sistemini öğreniyoruz. Evrende dünyadan başka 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 gezegenler de var. Hadi gelin hep beraber oralara gidelim. Evet, bu benim teleskopum. Teleskop ne işe yarar biliyor musunuz? Çok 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 uzaktaki cisimleri görmemizi sağlar. Hadi gelin gezegenlere bakalım. Wow! Ben şu an gökyüzünde sekiz tane top görüyorum. Hmm. Ah, orada kocaman bir top var. O da güneş. Hadi canım arkadaşlarım, güneş sistemini tanımak için ilk durağımız güneşe gidelim. Güneşe geldim. Wow, burası çok sıcak. Ay, of çok terledim. Ay çok sıcakmış burası. Çok fazla vakit harcamayalım çünkü inanılmaz sıcak güneş. Güneş bir yıldız. Bize enerji veren bir yıldız. Bizim gezegenimizdeki en büyük yıldız. Biz güneş sayesinde yaşıyoruz, ısınıyoruz. Aa, en yakın top, en yakın gezegen. Hadi gelin oraya gidelim. Merkür'e geldik. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen. Merkür'de neler oluyor? Acaba başka yaşayan insanlar var mı? Mm-mm. İnsanlar sadece dünyada yaşıyor. Acaba başka yaratıklar var mı? Bence yok, çünkü Güneş'e çok yakın. Çok sıcak olur orası. Ama Merkür'ün üzerinde buzlar varmış. Çok garip değil mi? Hem Güneş'e yakın, en en yakını, hem de üzerinde buzlar var. Hadi o zaman bir sonraki gezegene gidelim. Bakalım Güneş'e en yakın ikinci gezegen hangisi? Venüs'e geldim. Güneş'ten çıktım. Merkür'e geldim. Merkür'den çıktım. Venüs'e geldim. Şimdi Venüs'ten hangi gezegene gidiyorum? Hadi gidelim. Geldim. Dünyadayım. Wow, burası benim evim. Çok güzel değil mi? Dünyaya bayılıyorum. Çeşit çeşit hayvanlar, çeşit çeşit insanlar var. Çok güzel bir yer. Burası mavi gezegen. Yüzde yetmişinden fazlası suymuş. Ne kadar çok su varmış bizim gezegenimizde. Uhu!
Güneş burada. Dünya benim ve dünya güneşin etrafında dönüyor, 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 dönüyor. Bir sene geçiyor. Sonra kendi etrafında dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bir gün geçiyor. Aslında dünya güneşin etrafında böyle dönüyor. Ay! Ay başım döndü. Ah! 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 Ay düştü. Ay hala başım dönüyor. Ay yıldızlar görüyorum. Ah, bunlar hangi yıldızlar? Gezegendeki yıldızlar mı yoksa benim hayalimdeki yıldızlar mı? Ah! Şimdi dünyadan sonra güneşe en yakın gezegen hangisi? Oraya gidelim. Mars'tayız. Oh, Mars. Kızıl gezegen. Her yer kıpkırmızı. Hatırlıyor musunuz? Ben astronot olduğumda Mars'a gitmiştim. Orada uzaylı arkadaşım vardı. Hadi gelin o uzaylı arkadaşımı tekrardan çağıralım. Uzaylı arkadaşım. Neredesin? Ben geldim yine. Aylo. O o o. Dünyadan geldim seni ziyarete. Aylo gelmiş. Aylo gelmiş. Aylo gelmiş. Geliyoruz Aylo. Aha, uzaylı arkadaşım, görmeyeli nasılsın? Hoş geldin gezegenimize. Hoş geldin Mars'a. Seni gördüğüme çok sevindim. Çok sevindim ben de seni gördüğüme. Çok tatlısın. Canım uzaylı kardeşim, seni ziyaret ettim. Çok mutluyum. Şimdi bir sonraki gezegene gideceğim. Sonra yine görüşürüz, tamam mı? Beni aramayı unutma. Jüpiter'e geldim. Jüpiter en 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 büyük gezegenler içerisinde. Baksanıza kocaman. Git git bitmez burayı. Oo, dünyadan da büyükmüş. Evet arkadaşlarım. Neredeydik? Nereye gittik? Ve nereye geldik? Güneşteydik. Güneşten çıktık. Merkür'e gittik. Merkür'den çıktık. Venüs'e gittik. Venüs'ten çıkıp Dünya'ya geldik. Dünyadan sonra Mars'a gittik. Mars'tan sonra da Jüpiter'e geldik. Jüpiter'den sonra Satürn'e geldim. Wow! Woohoo! Satürn'ün ne kadar çok uydusu var. Bunlar yol mu? Bunların üzerinde yürüyebilir miyim? Uhu, aynı yola benziyor. Baksanıza. Çok güzelmiş burası da. Acaba burada yaşam var mıdır? Sanmıyorum.
Şimdi Uranüs'e geldim. Uranüs mü? Orası neresi? Tamam bir gezegen ama ne var içerisinde? Hiç bilmiyoruz. Belki ileriki yıllarda daha çok şey öğreneceğiz Uranüs hakkında, değil mi? Şimdi de Neptün'e geldim. Huu, Neptün'e bakar mısınız? Burası nasıl bir yer? Anlayamadım çok fazla. Neptün bir gezegen. Güneşe en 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 uzak gezegen. Dünyaya da çok uzak. Dünya nerede? Dünya! Dünya neredesin dünya? Göremiyorum. Ay ben evimi özledim. Hemen evime gitmek istiyorum. Hadi gelin hep beraber dünyamıza geri dönelim. Dünyamıza geldim. Sonunda evimdeyim. Oh, insanın evi gibisi yok gerçekten. O kadar çok seviyorum ki dünyamızı. O yüzden çok çok iyi bakalım dünyaya. Çünkü gerçekten dünya gibi bir gezegen yok. Gittik gördük her yeri. En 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 güzeli dünyamız. Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, jüpiter, satürn, uranüs, Neptün. Evet, ne kadar güzel bu gezegenler. Evet canım arkadaşlarım. Ne güzel gezegenleri öğrendik değil mi? Bir sonraki videomda bu gezegenleri çizeceğim ve boyayacağım. Sakın kaçırmayın. Aylo Kids kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum.
Hem eğlendirir o, hem de öğretir o. Onun adı Aylo. O, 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 o.